Sevgili dostlar, merhaba. Bugün bildiğiniz üzere Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın bir duruşması vardı. Birkaç duruşması daha olacak anladığım kadarıyla. Çünkü tek bir suçtan yargılanmıyor kendisi. Çok uzun süre burada da dile getirmiştik. İddianamesini yazmadılar. Yani bir yargı ciddiyetsizliği de var bu meselede. Fakat en ciddiyetsiz taraf muhtemelen Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasının olduğu taraf. Ve bugün bu konudan yargılandı. Duruşma ertelendi falan. Bu konuda tutuklu değil ama buradan yargılanıyor olması da abes. Bu abesliği biraz ele almadan önce şeye de değinmek istiyorum. Abi bu mahkemeler alenidir. Mahkeme kararları da alenidir. Bu arada yani o mahkeme mahkeme olması için şartlarından birisi de budur bence. Ve mahkemeler Türk milleti adına karar verirler. O ifade de mahkemelerin güçler ayrılığındaki yerini pekiştiren bir ifadedir. Yani iktidardan emir almadan ya da yasamanın doğrudan vesayetine girmeden mahkemelerin bağımsız karar aldığını göstermek için Türk milleti adına her mahkeme başkanı bir karar yazar, bir karar söyler. Anlatabildim mi? Zafer Partileri salona almıyorlar. Ya mesela bu mahkemenin bu yargı sürecinin şeffaf olduğundan, düzgün işlediğinden eminseniz niye almıyorsunuz? Bu arada mesela diyelim ki güvenlik tedbirleri alınacak. Mahkeme salonu içerisinde de alabilirsiniz. Siz eğer mesela söz gelimi Ümit Özdağ orada saygısızlık yapmayacaksanız, orada siz taşkınlık yapmayacaksanız kimsenin de taşkınlık yapacağı bir durum söz konusu değildir. Bu insanlar taşkınlık da yapmıyor. Ne kadar yapsınlar diye uğraşıyor olsanız da öyle sizin gazınıza gelip de durduk yere Zafer Partisi'ni yahut Ümit Özdağ bir zor duruma sokacak bir hareketten de kaçınıyorlar. Bu manzara bana şunu düşündürdü. Türk milleti adına karar veren mahkemeler Türk milletinden korkuyor arkadaşlar. Bu kadar basit yani. O Zafer Partileri içeri almıyorsan böyle bir durumdasın demektir. Korkuyorsun demektir. Niye almıyorsun? Mesela bir ihbar mı var? Somut bir ihbar mı var? Bir şey mi yapacaklar? Sabotaj mı yapacaklar? Bunun belgesi nerede? Değil mi? Ben olsam yani bir siyasi parti genel başkanını yargılıyorsam ve yargı bağımsızsa abi şeyde de Çağlayan Adliyesi önünde de billboardlar koyarım ki halk müsterih olsun. Yani ortada gayet tarafsız, şeffaf bir yargılama var demek için içeri alabileceğim insan sayısını alırım. Yani şeyi yazarım. Zafer Partisi bir kurum arkadaşlar. Yani İçişleri Bakanlığı'na belgelerini falan vermiş bir parti. Yazarım Zafer Partisi'ne, derim ki bizim mahkeme salonumuz atıyorum 100 kişilik ya da 500 kişilik ya da 50 kişilik ne kadarsa. Bu kadar arkadaşı alacağız. Geri kalanları için de ben billboard kuracağım. Böyle yargılayacağım. Bunu yapmak niye zor? Yani devlet adamlarının ya da devlet organlarının başındaki insanların, yargı da buna dahil, devlet ve vatandaş arasında asimetrik bir ilişki var diye düşünmesi çok abes geliyor bana. Yani devlet sizin istediğinizi yapacak. Tabii ki bizim istediğimizi yapacak. Şimdi 2024 vergi beyannameleri belli oldu. Yani kendimi zor tutuyorum şimdi. Çok da böyle hani şeffaflık adına şey yapmak istemiyorum. Kendimle ilgili her bilgiyi de çok rahat paylaşıyorum. Paylaşmak istemiyorum artık ama yani vergi beyannamemi paylaşasım var ya.
Lan hanginizin bu kadar faydası var devlete? Her işimi düzgün yaptığım için normalde benim ölçeğimde iş yapan birinin vereceği verginin kat kat üzerinde ben vergi ödüyorum arkadaşlar. Her şeyi düzgün temiz yaptığım için, temiz Türk olduğum için esasen cezalandırılıyorum bir tarafta. Çünkü o ödediğim vergiler bayağı ben şey diyordum, vergilerimin karşılığını bulamıyorum diyordum. Arkadaşlar o ödediğim vergiler kask taktı, job aldı eline, beni 15 dakika dövdü. Yani vergilerimin karşılığında böyle gördüm. Her neyse diğer taraf da bununla ilintili. Şimdi size okuyacağım Ümit Özdağ'ın Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiğini iddia ettikleri sözler. Ümit Özdağ Antalya'da yapılan bir toplantıda önce Erdoğan FETÖ'yü Türk devletine soktu, Türk devletini FETÖ'ye teslim etti, FETÖ'ye paralel devlet kurdurdu demiş. Doğru, bu bizzat Tayyip Erdoğan'ın ağzından açıklanan bir ifade, ne istedilerse verdik dedi. Sadece Tayyip Erdoğan değil, bütün AKP bu konuda bu arada sorumludur. Yani şeyleri unuttuk mu zannediyorsunuz? AKP kurmaylarının cemaat devleti ele geçiriyormuş, buna kargalar bile güler dediğini mesela. Böyle şeyleri unutmadık. Yani bu yapı FETÖ AKP'nin ortağıydı. AKP tarafından devlete sızdırıldı ve AKP ile bir hesaplaşması sonucunda Türkiye'nin başına belalar açtı. Devamında da şunları demiş. Hiçbir Haçlı seferi Türk milletini deist, ateist, Hristiyan yapamamıştır. Erdoğan döneminde Türk milletinin geniş kesimleri Allah aldatanlardan dolayı dinlerinden soğumaya başladılar ve Erdoğan döneminde deist, ateist oranı %16'yı aştı. Erdoğan bilmelidir ki Cumhuriyeti kuran kadrolar Türk milletinin inancına, tarihine ve kültürüne saldırmamış, aksine Atatürk ve silah arkadaşları Türk milletinin inancını, tarihini ve kültürünü korumuş ve geliştirmiştir. Türk milletinin inancına, kültürüne ve tarihine saldıran tarihi fesi bir deliden öğrenen Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisidir. Ne var bunda? Yani fesi deliden öğrenmeyin kardeşim. Neyi hakaret olarak kabul ettiniz? Bu ifadelerde ne var? Yani şey vardı ya o meşhur bir dayı. Da koyalım ya onun şeyini. Normalde öyle bir dayının da konabileceği cümle değil ama bir din krizi diye bir şeyden bahsettim ya ben de programlarda. Din krizi olduğu için artık böyle cümleler de normalleşiyor. Dayı diyor ki Allah olmak istiyorsa toplanak Allah diye. O videoyu buraya koyalım.
Allah olmak isterse toplanak Allah diyor ya.
Yani Tayyip Erdoğan'ı eleştirilmez, ismet sıfatlı mı kabul ediyorsunuz? Hakaret çok bellidir arkadaşlar. Şimdi seni bilmem ne yapayım dersen hakarettir. Ya da işte sen salaksın falan dersen hadi bu da hakarettir. Bu arada ben kişisel olarak seni bilmem ne yapayım, yani o sinkaflı küfürlerin suç olmaya devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü orada bir hani bir eylem iması da var. Bir tehdit olarak da algılayabilirsin onu. Ama ben birine salak demenin suç olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ya salak salak diyeceksin ya. Ya da işte ahmak diyeceksin değil mi? Şeyde Ekrem İmamoğlu'nun başında da bir ahmak belası vardı. İşte o yüzden siyasi şey kısıtlama falan gündeme gelmişti. Bunlar denebilmeli. Hadi şu anki yasaya göre denemiyorsa bile bunların hiçbirisi yok. Yani şunu mu mesela hakaret kabul ediyor? Böyle niyet okuyarak Tayyip Erdoğan insanları dinden çıkarıyor. Dinden çıkaran da işte şeydir, böyle şeytani bir figürdür falan. Böyle niyet mi okunuyor? Herkesin niyeti mi okunacak? Nedir buradaki hakaret? Şimdi insanlarla dalga geçiyorlar. Diyorlar ki herkese, bütün vatandaşlara, kardeşim biz şeye de bakmayız. Bak Ekrem İmamoğlu davasında da var. Yok villayı 20 santim yüksek yaptı. Yok evden 20 tane çeyrek altın çıktı. Tamam mı? Böyle meseleler üzerinden gidiyorlar. Yani diyorlar ki bir keyif bizim.
Devlet de bizim. Biz istediğimiz gibi yargılarız. Çok güzel. Fakat unuttukları şöyle bir şey var. Bakın AKP bir rant dağıtıyordu, tamam mı? AKP Türkiye'de oluşan devlet bütçesinden bir rant vardı. Bu rantı insanlarla paylaşarak ayakta kalıyordu. Şimdi o rant da yok piyasada. Mesela artık AKP'lerin arzu ettiği kadar rant dağıtamıyorlar, ünvan dağıtamıyorlar, sıkıştılar. Dağıtabilecekleri bir şey yok. Bu arada Kanal İstanbul bu yüzden önemli. Tayyip Erdoğan diktatöryasını devam ettirebilmek için, ki hatırlayın birkaç gün önce Tayyip Erdoğan'a diktatör diyenleri öldürmeyi önerdi bir TRT muhbiri. Bu arada ne hikmetse iki tweet atılınca da korktu, yok ben öyle demek istemedim dedi. Yani bir de bunlar böyle hem adam öldürmekten bahsediyorlar hem tweetten korkuyorlar. Nasıl adam öldürecekse diyordu ya Masum'u, ömür boyu serçe bile vurmamış, beni vuracakmış bak İTL diyordu. Yani ula serçe vurmamışsınız da bir tweet atılınca kaçıyorsunuz, adam öldüreceksiniz. Bir de bizi öldüreceksiniz. Yani İngilizlerin, Fransızların Türkiye'yi işgal edip yok edemediği Türk milletini tehdit edeceksiniz bu kadar korkak bir şeyle. Her neyse. Fakat Kanal İstanbul'un da arkasında bu var arkadaşlar. Yani oradaki arsayı bir ranta dönüştürerek, rant değeri yaratarak onu da Araplara satarak diktatoryasını finanse etmeye çalışıyor. Bu yüzden Kanal İstanbul diye ölüyor adam. Bu yüzden sürekli onun üzerine. Mesela yapamayacağını beyan eden bakanları görevden alıyor. Peş peşe yaşandı bunlar. Yani Allah Ulaştırma Bakanlarına da sabır versin. Çünkü sürekli görevden almasının sebeplerinden birisi bu. Yani sabır versin, lafın gelişi dedim. Bana ne yani? Bakan olmayı kabul etmeseydi. O onun problemi de. Hani bu kadar hassasiyetim var. AKP ile ilgili hiçbir yerde olumlu bir şey söylememek. Hani lafın gelişi bile olsa olumlu bir şey söylememe hassasiyetim var. Bu rantın peşinde bunu yaratarak kendi iktidarını belki bir süre daha, bir dönem daha uzatabileceğini düşünüyor. Ama o iş geçti gibi görüyorum. Bak sokaktaki vatandaş ya, bürokrattan öğrenciye, herkeste artık bu gitmiyor fikri var. Gitmiyor kardeşim. Gitmediğini de bu arada yargıyla iyice ilan ediyorlar. Yani insanları komik bir şekilde yargılayarak diğerlerine mesaj veriyorlar. Bakın benim hep söylediğim bir şey vardır. Kendi kendini gerçekleştiren kehanet diye bir laf var ya. Ona şunu örnek veririm. Şimdi meşhur kıssa işte Firavun'a bir kahin diyor ki bugün doğan bir erkek çocuk seni öldürecek. Firavun bütün erkek çocukları öldürüyor o dönemdeki. Ama bir tanesi kurtuluyor. Sonra Firavun'u intikam alıyor Musa. Diyorum ki mesela ben kahinlik falan işlerine inanmam. Çok seküler bir yerden bakıyorum. Kardeşim sen bir ülkede doğan bütün erkek çocuklarını öldürürsen ülkeyi kendine düşman edersin. Artık Musa değil başkası da olabilirdi. Senin gönderilmen bir tesadüfe bakar. Sen çocuklara saldırmışsın. Şimdi tertemiz çocukları hapse atarsan, insanların Cumhurbaşkanı adayına böyle muamele yaparsan, Ümit Özdağ böyle komik sebeplerle yargılarsan, her gün mafya babaları Musa Dervişoğlu'nu tehdit etmeye cesaret edebilirlerse sen arka çıktığın için. Vatandaş da görür kardeşim, böyle devlet olmaz. Yani devleti devlet yapan özelliklerin temeline dinamit koymuşsun demektir. Sen bu devleti kasten çürütmüşsün demektir. Ulufe de dağıtamıyorsun artık. Yok, eskisi gibi yapamıyorsun. Yani mesela sosyal yardıma bağımlı kıldığın insanları, verdiğin sosyal yardım kaç para? Geçinebiliyor mu acaba?
Yani artık onun da bir hükmü, anlamı kalmadı, anlatabildim mi? Dolayısıyla bunlar gidişlerinin ayak sesleri. Gider ayak bu arada devlet ciddiyetini baltalıyorlar. Asıl problem bu. Hem uluslararası planda Türk devletinin ciddiyetini baltalıyorlar, hem yurt içinde Türk devletinin itibarını, ciddiyetini baltalıyorlar. Teröristi muhatap alarak mesela. Mesela İslamcı teröristlere kahraman falan diyerek. Anlatabildim mi? En büyük korkum bu. O yüzden ben vicdanlı bürokratlara sesleniyorum. Vicdanlı devlet görevlilerine sesleniyorum. Kardeşim bu işe alet olmayın. Bu iş hukuksuzdur. Türk devletinin ciddiyetine gölge düşürmeyin. Hepimiz bu cumhuriyete bir şeyler borçluyuz. Hele ki sizin kuşakta eğer ki okuduysanız kamu maliyesinin hakkı vardır. Sizi devlet imkanlarıyla okuttu bu millet. Devlet de o parayı gökten bulmadı ya da gidip de fütuhat hareketiyle bir yerlerden ganimet olarak toplamadı. Türk milletinin vergilerinden topladı. Dolayısıyla borçlusunuz. Cumhuriyete, bu millete borçlusunuz. En azından sizden aşağılık bir iş isteniyorsa, sizden devlet adamı ciddiyetine yakışmayan bir şey isteniyorsa bunu yapmayın. Bunu polis memurlarına da söylüyorum. Yani polisleri eleştirdiğimizde tanıdığımız, bildiğimiz iyi tırnak içinde polis memurları sitem edemiyorlar. Bak o kadar da ahlakları var ama ya işte biz de varız, bizi de gör en azından diyorlar. Kardeşim o zaman siz de bizi görün. Yani siz de meslek kurumlarınızda, meslek yapılarınızın bünyesinde kanunsuz iş yapanı ihbar edin. Sizin böyle bir hakkınız var. Ha tamam sürerlermiş kardeşim. Öbür çocuklar hiç düşünmediler mi? Benim finallerim var, çok güzel bir geleceğim var. Beni belki tutuklayabilirler, gözaltına alabilirler diye. Onlar da düşünüyordu ama bunu göze aldı. Siz de birisi kanunsuz iş yapıyorsa ihbar edin. Ben sizden şey istemiyorum yani tutun bir çete kurun, ne bileyim gayrimeşru iş yapın demiyorum. Hayır, size verilen bir kanunsuz emir varsa gidin ihbar edin bunu. Size mesela hakkınız olmayan yerde, yani hukuki koşulların oluşmadığı yerde gösterici döv diyen varsa gidin bildirin kardeşim bunu. O gün onu yargılamazlar belki. Belki o gün siz bedel ödeyebilirsiniz ama yarın bunlar kayıtlara girer. Fakat hem bunu yapmıyorsanız hem sessiz kalıyorsanız bizden şey bekleme hakkınız yoktur. Empati, anlayış bekleme hakkınız yoktur. Bütün devlet memurları için geçerli bu. Yani sevdiğim, tanıdığım bir sürü devlet memuru var. Abi alet olmayacaksın. Devlet ciddiyetine, hele ki bu işte teröristle yan yana gelme falan filan gibi işler kanunsuzdur. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sürü hem anayasanın hem ceza kanunun bir sürü maddesini, yasa maddesini ihlal eden işlerdir bunlar. Yarın bunların hesabı tek tek sorulur. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bir kabile devleti değil. Türkiye Cumhuriyeti köklü bir devlettir. İslam dünyasının yegane, oturmuş, makul seçimler yapabilen demokrasisidir. Bütün bir İslam dünyası. Bütün bir şarkın Türkiye Cumhuriyeti medarı iftiharıdır. Milliyetçi Kongre'nin 100. yıl marşında o yüzden öyle dedim ben. Asya'nın iftiharı çok yaşa Cumhuriyet diye. Asya'nın iftiharıyız biz. Bu iftihara gölge düşürmeyeceğiz. Kimse kusura bakmasın. Biz bu millete borçluyuz. Biz Cumhuriyete sadığız sevgili dostlar. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.